Spor hayatınla İslam'ı nasıl dengeliyorsun?
Sakalını bizim için keser misin? Sizin için kesmeyiz yani. Hani çok iyi bir slogan vardır. Hayat iman ve cihattır diye. Lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ordusunu asker alacağı zaman güreştiriyordu çocukları. Yani bir fiziksel bir hazırlık var. Bu din hafta sonu dini değil. Partinizin vermiş olduğu bütün teklifler ayağımın altındadır. Ben Müslüman olarak yoluma devam edeceğim deyip yani benim nezdimde yani bu tür teklifler verenler yani herhangi bir köy muhtarından daha değersiz benim gözümde.
Elhamdülillah, Allah'ım olsun.
Bir Müslümanın ya da yahut bir kafirin suratına vurulur mu vurulmaz mı? Cevaz alanlar neye göre cevaz almıştır?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ali ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Kıymetli izleyiciler, bu akşam yanımızda çok değerli bir konuğumuz, çok değerli bir kardeşimiz Altaypirge var. Altay Pirge'yi hem tanıyacağız hem ona sorular soracağız. Güzel bir sohbet olacak inşallah. Allah Azze ve Celle sohbetimize bereketli eylesin. Kardeşim hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah abi, seni sormalı. İyisin inşallah.
Biz de iyiyiz. Allah'a hamdolsun. Kardeşim bize kendini tanıtır mısın? Kendinden bahseder misin biraz?
Tabii ki Bismillah. Adım Altay, soyadım Pirge. 24 Haziran 1990 İstanbul Fatih doğumluyum. Artvin doğumlu bir hani Artvin kökenli bir babanın, Priştine kökenli bir annenin evladıyım. Yani kendimi ırk olarak yani Laz olarak tanımlıyorum. <laughs> Karamürsel halkından olduğu gibi. Uzun zamandan beri hani kendimi bildim bile Karamürsel'de yaşıyorum ama bir dönem İstanbul'da yaşamak zorunda kaldım bu 99 depreminden dolayı. Bir İstanbul'da bir şey yaptım. Annemin tarafı zaten İstanbul'da, Balat, o taraflar Büyükada. Orada bir hayatımın bir parçası orada geçti ama sonra eksini hani çoğunluğu genelde Karamürsel'deydi. Spor faaliyetlerimi burada yapıyorum.
Evet.
İlk öğretimimi burada tamamladım. Liseyi burada tamamladım. Üniversiteyi diğer illerde devam ettirmeye çalıştım. Hayatımın bir bölümünde Mekke'de geçti.
O çok güzel. Ne yaptın orada?
Bir sene orada çalıştım.
Hmm.
Allah hamdolsun Rabbim orada hacda nasip etti. Hacımızı da yaptık.
Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Allah Azze ve Celle bizlere de nasip etsin.
Ondan sonra buraya geldik. İşte spor hayatımı biraz daha böyle profesyonel bir seviye çıkarmak için Karamürsel'de çalışmalar yaptım abi. Hala da yapıyorum yani.
Çok güzel kardeşim. Allah Azze ve Celle bereketli kılsın.
Amin abi.
Sporcu kimliğin tabii çok önde olan bir kimlik. Biz de seni Karamürsel ve genelde insanlar böyle tanıyor. Hangi sporla uğraşıyorsun? Yani başarıların nelerdir? Neler yaptın bu zamana kadar?
Bizde çok muhtelif sporlar var ama bizim temelimiz aslında Karamürsel'in kültürüne ait olan bir kültür yağlı güreş. İlk yağlı güreş ve minderle biz başladık. Babam beni teşvik etti. Ama ilk böyle Kendimi sevdiğim spor aslında boks. Halamın oğlu Özgür Akgün'ün yanında ilk 2001 yılında yanlış hatırlamıyorsam 11 yaşındayken başladım. Ondan sonra devam ettim ama şu an tabii çok fazla bir fonksiyonel olduğu için MMA ve Jiu-Jitsu ve Rus sambosunu yönlendiriyoruz. Ama şu an bize sorulsa hangisi diye Jiu-Jitsu'yu tercih ederim. Ben Jiu-Jitsu sporcusu olarak tanınmayı daha çok isterim yani açıkçası.
Zaten bununla ön plana çıktın.
Tabii bunun ön plana çıkıyoruz.
Eğitimlerini de bu noktada sürdürüyorsun. Kendin bu branşta galiba ilerliyorsun.
Şu an tabii kendimi bu branşta ilerliyorum ama öğrencilerim de MMA'de yol açmak için bu sene MMA profesyonel ilk maçımızı bu sene yaptık. Allah bu sene nasip etti.
Evet.
İnşallah yani hedefimiz de Jiu-Jitsu'da ve MMA'de Türkiye'de belli bir yerde olup da elit bir seviye çıkarmak istiyoruz. Ama tabii Karamürsel'den çoğu öğrenci şartlar el verirse Avrupa'da da görmek istiyorum yani.
İnşallah Allah Azze ve Celle başarını daim kılsın.
İnşallah.
Şimdi sana burada sormak istediğim soru şöyle. Spor hayatında İslami kimliğin de çünkü çok ön planda olan bir kardeşimsin. Allah'a hamdolsun. Spor hayatında İslam'ı nasıl dengeliyorsun? Hayatında bu ikisi nasıl gidiyor?
Şimdi spor hayatıyla İslam hayatı yani iki farklı, yani nasıl diyeyim, çok böyle zıt gözüküyor ama bizde İslam temelde merkezde, onun çevresine bir spor inşa ediyoruz. Yani bizim namazımızı spor engellemiyor veyahut da sporumuz yani idman yapıyoruz. İdman saatleri çok uzun sürüyor. Örnek veriyorum sabah 8.30'da başlıyoruz. Bazen 2'de bitiyor antrenman. İşte öğlen namazı vakti girdiği zaman Hasan el-Benna'nın dediği gibi Rahimullah, hani gençler ezan okunduğu zaman hani ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun namaza durun kaidesini uygulamaya çalışıyoruz hayatımızda.
Evet.
Kesinlikle ama biz kesinlikle bizim hayatımızı İslam merkezde. Biz hafta sonu din yaşamıyoruz. Sporu da onun izin verdiği çerçevede değerlendiriyoruz. İslam ne diyorsa onu yapıyoruz. Buna da zaten daha sonra değinmek istediğim bir nokta zaten burası.
Elhamdülillah.
Yazdığım kitapta zaten bu yönde.
Evet, ona da geleceğiz inşallah.
Çünkü yaptığımız sporun içerisinde haramlar, helaller çok tartışılıyor.
Evet, evet.
Ona da değineceğiz inşallah. Yani ben isterim açıkçası.
İnşallah. Allah razı olsun. Şimdi sporla beraber, tanınmayla beraber bunun getirdiği artılar olduğu gibi dezavantajlar da var.
Çok var.
Yani bizim burada aslında benim çok merak ettiğim, tabii bunu sana sorma imkanı varken soracağız. Soramadığımız insanlar da vardı. Şöhret, şöhretin cazibesi, şöhretin tuzakları. Yani bunlardan nasıl uzak duruyorsun? Nasıl bunlarla mücadele ediyorsun?
Şimdi abi şöyle bir şey var. Şimdi şöhret dediğim zaman evet Türkiye'de belli bir kesim tarafından, özellikle spor camiası tarafından tanınan bir ismiz. Yani örnek veriyorum bir turnuvaya gittiğim zaman gerçekten insanların ilgisiyle alakasıyla şey oluyoruz, mahzar oluyoruz yani. Hoşumuza da gitmiyor değil yani. Gidiyor evet, insanların bizi tanıması. Bir sonuçta bir network, bir çevremiz oluyor bizim.
Evet.
Bu çevreyi kullanmak güzel ama şöhretin getirdiği yanında şöyle sıkıntılar var. Örnek veriyorum mesela bir sponsorluk bulunduğu zaman sponsorun istediği şeyler genellikle senin yaşadığın İslam'a ters olan şeyler. Bu da işte şöhretin getirmiş olduğu dezavantajlarından bir tanesi. Örnek veriyorum.
Mesela örnek diyelim.
Sakal mesela. Sponsor diyor ki biz bir görünen markayız. Bu senin üstüne görünecek. Peki sizin talebiniz ya sakalını bizim için keser misin? Sizin için kesmeyiz yani. Biz Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu terk etmemiş, biz de terk etmiyoruz yani.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'a hamdolsun.
Bu mesela ne yapıyor adam da? Fiyatı biraz yükseltiyor. Seni belki cezbedecek bir fiyat vardır diye. Ama dediğimiz gibi yani Allah hamdolsun çok öyle badire attık firmalardan olsun, bazı siyasi partilerden olsun. Allah hamdolsun daha boyun eğmedik.
Allah hamdolsun.
Ama sıkıntıları bunlar yani.
Allah hamdolsun kardeşim. Günlük hayatında hem sporu hem İslam'ı nasıl dengelediğini güzel bir şekilde anlattın. Bugün insanlar sporu yaparken dinini unutabiliyor. Yani namaz vakti geldiğinde namazını erteleyebiliyor.
Maalesef.
Ya da başka bir dini farize yerine getiremeyebiliyor. Yani bu ikisi zor bir şey değil o zaman anladığımız kadarıyla.
Kesinlikle değil.
Yani aslında iç içe götürülebilir bir durum.
Yani şöyle bir tatsız bir olay var. Mesela biz akşamları bizim idman 8'de başlıyor, 10'da bitiyor. 8.30'da akşam vakti giriyor.
Evet.
En kötü idman bittiği zaman bizim 9'da 9.30'da idmanımız biter.
Evet.
İdmandan sonra biz namaz kılıyoruz. Takımın yarısından fazlası maalesef namaz kılmıyor.
Evet.
Biz kılarken onların mazereti ne diye sorduğu zaman abi işte abdest yok veyahut da şeytana uyduk gibi ibareler oluyor. Aslında zor değil yani.
Aslında evet, kendileri o zaman bunu tercih ediyor.
Kendi nefisle alakalı.
Aynen. Allah Azze ve Celle onlara da nasip etsin inşallah.
Amin.
Başarıyı elde etmek için en çok neyle mücadele ettin? Nefsinle mi, rakiplerinle mi?
Ya genelde içsel çatışma, nefis daha çok zorluyor. Çünkü son zaman artık yaşımın getirdiği bir şey bilmiyorum. 35 yaşındayım ben. Yani öğrencilerim artık ön plana çıksın diye uğraşıyorum. Öğrencilerim için emek sarf ediyorum. Artık bir yerden bir yere giderken örnek veriyorum. En son Makedonya Avrupa Şampiyonası'na gittim. Allah orada bana birincilik nasip etti.
Elhamdülillah.
Yani giderken en son şey düşündüm yani uçakta ben niye artık gidiyorum yani niye şeyin içerisindeyim? Yani bir zorluk var çünkü bütün ama en zor kısmı atlattım. En ilk zamanlar antrenman saatleri uzun, şiddetli, ailemden uzağım, işte geçim sıkıntısı vesaire bunlar vardı. Ama benim bir hedefim var. Yani Müslüman kardeşlerimin çocukları vesaire kendilerinin bizzat güçlü olması için bir şey yürütüyorum, bir gaye yürütüyorum. Bu gayede çalışmak istiyorum. Ben burada tembellik yaparsam benden sonra gelecek nesil de bu etkileyecektir diye hep kendimi şey yaptım ama genellikle içsel çatışma çok oluyor. Hani sabah antrenmana kalkmak zor. Hani namazdan sonra antrenman oluyor. Öğlenleyin sıcağında antrenman diyorsun. Senin yaşıtların belki de eğleniyor o saatte dünya gözüyle baktığım zaman. Ama senin bir gayen var, bir hedefin var. Genellikle hep içle. Beni zorlayan bir rakip olmadı bu zamana kadar. Yani ben oraya pek takılmıyorum ama genellikle kesinlikle ve kesinlikle içsel çatışma.
Allah Azze ve Celle o zaman bize nefsimize karşı yardım etsin diyelim.
Amin.
Peki İslami yaşantında bir disiplin söz konusu.
Evet.
Bu senin sporda başarılı olmanı sağladı mı? İslam'da kazanmış olduğun disiplin.
Ya ben buna kesin evet diyebilirim ama dışarıdan bir bakan bir insan için diyecek ki bu biraz romantizm olabilir bu cevaplar ama değil, kesinlikle değil.
Hmm.
Çünkü İslam monoton bir hayatı istemiyor Müslümanlar. Kesinlikle istediği hayat sürekli hareket, sürekli hareket. Hani çok iyi bir slogan vardır. Hayat iman ve cihattır diye.
Evet.
Yani bu minvalde okuma yaptığı zaman bir Müslüman zaten hazır olması lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ordusunu asker alacağı zaman güreştiriyordu çocukları. Yani bir fiziksel bir hazırlık var.
Şimdi İslam'da sürekli böyle bir şey var. Disipline ediyor seni. Sürekli bir yani cuma günleri seni cumada topluyor.
Evet.
İşte seni 5 vakit namaza davet ediyor. Sürekli birlikte hareket ediyor. Çünkü insan yalnız evet insana hoş gelebilir. Ama birlikte hareket etmeyi öğrendiğim zaman insan daha iyi. Bunun oluyor disiplin. Disiplini hayatımızda iyi kullanmaya başladığımız zaman da bunu herhangi bir evrede kullanabiliyorsun. İslam'ın öğrettiği disiplini. Ben de bunu biraz sporda böyle evrimleştirdim. Hayatımın merkezini İslam'a aldım. O beni daha çok düzeltmeye başladı.
Allah hamdolsun. Peki tabii sen küçüklükten beri bu işi yapıyorsun. Ben seni bildiğim bileli bu işi yapıyorsun.
Yani. Evet abi.
Şimdi hepimizin küçüklükten bu yana takip ettiği sporcular var. Örnek aldığı sporcular var. Sana burada ilham veren, evet, değil mi?
Muhammed Ali.
Muhammed Ali genelde oluyor.
<laughs> Muhammed Ali. Muhammed Ali.
Nasıl örnek aldın? Nasıl sana yol verdi?
Ben o zamanlar kaç yaşındayım? 10 veya 11 yaşındayım. Babam Muhammed Ali'nin maçlarını izlerdi. Yani takip ederdi sürekli söyler. Hatta ben çocukluğumdan beri annem sürekli, Allah razı olsun, sürekli bana kitap okutan bir anne babaya sahibim.
Tamam. Elhamdülillah.
Yani Muhammed Ali ilk o zamanlar okuduğumu hatırlıyorum. Muhammed Ali'den ben çok etkilenmiştim yani. Hem baskı gördüğü sistem, Amerika'nın ona uyguladığı askerlik meselesi, şunlar bunlar. Hem de siyahi olması sebebiyle ona yapılan zulüm vesaire.
Evet.
Yani bunlara karşı dik durup onurun hani çizgisini bozmaması, sürekli dik durması falan kişiliği de beni etkiledi. Hakeza zaten gayrimüslimler de ondan çok etkilenen bir kesime sahip.
Evet.
Hani öyle bir sporcu dedim ki hani gerçekten olabiliyormuş. Hani sonra daha sonra onun hayatı inceledikten sonra daha farklı Müslüman sporcuların olduğunu gördüm. İşte MMA'de Habib Nurmagomedov, İslam Makhachev, işte Müslim Salikov gibi isimler var. Bunlar da örnek, ekol bizim için.
Evet.
Biz de niye Karamürsel'le bu şekilde yapmayalım deyip şey yapıyoruz ama asıl beni etkileyen Muhammed Ali'nin kendisidir yani, karakteri.
Elhamdülillah. Yani aslında bizi de beni de onda en çok etkilen şey sporda başarılı olmasının yanında karakterli duruşu. Yani insanlara evet spor benim için önemli ama dinim benim için daha önemli mesajını verdi bütün dünyaya.
Kesinlikle.
Yani sporda aldığım bütün madalyaları kaybedebilirim ama dinimden asla taviz veremem diye bir mottosuyla evet devam etti.
Kesinlikle. Taviz olmaz.
İnşallah kardeşim sen de bu yolda bu şekilde devam edersin.
İnşallah.
Şöyle bir soru soracağım. Hiç böyle bu kadar spor hayatında bir an olsun böyle ya şu değerlerimi bir unutayım. Yani bir sözleşme imzalarken veya büyük bir maça çıkarken yani sana teklif edilen şeyler karşısında hiç böyle düşündüğün oldu mu?
Abi Allah'a hamdolsun yani o seviyelere gelip gelmediğimiz bile tartışılır. Ama tabii yine bu minvalde yaptığımız bir yani başarılarda falan bazı teklifler oldu. Yani işte özellikle parti üzerinden işte gel bizim, evet siyasi, özellikle gel bizim partimizde olursan biz sana daha çok destek veririz dedikleri zaman ben bununla ilgili bir tweet atmıştım.
Siyasi olarak. Evet.
Tweet de hala duruyor. Bu din hafta sonu dini değil. Partinizin vermiş olduğu bütün teklifler ayağımın altındadır. Ben Müslüman olarak yoluma devam edeceğim deyip Yani benim nezdimde yani bu tür teklifler verenler yani herhangi bir köy muhtarından daha değersiz benim gözümde.
Elhamdülillah,
Hiçbir değerleri yok. Ben o yüzden hani Allah-u Teala'nın çizmiş olduğu çizgiden dışarı çıkmamaya bakıyorum. İnşallah gayemiz de bu yüzden mücadele geçecek büyük ihtimal bu yolda.
Allah Azze ve Celle ayaklarına sabitlik versin kardeşim.
Amin abi inşallah.
Kitabına atıfta bulunmuştum. Ben bundan da bahsedecektim.
Evet.
Bir kitap yazdın.
Kitap yazdım.
Kitap ne üzerine, ne zaman çıkacak?
Kitap Müslüman gençlerin ve Müslüman ailelerin okuyabileceği, rahatlıkla okuyabileceği bir kitap. 69-70 sayfa gibi bir şey yazdım ilk minimal. Sonra yayın evi bunu biraz daha kalınlaştıralım, yani biraz daha derinleştirelim. Çünkü başlıklar falan çok güzel diye beğendiler. Kitabın mahiyeti, içeriği şu. Müslüman sporcunun helal mücadele yolu diye bir kitap. İşte güreşteki, örnek veriyorum, yağlı güreşteki sıkıntılar, haramlı helalliği meselesi bunu. Çünkü tecrübemiz var, gördük. MMA sporunda işte bir Müslümanın ya da yahut bir kafirin suratına vurulur mu vurulmaz mı? Cevaz alanlar neye göre cevaz almıştır?
Evet, çok merak edilen sorular bunlar gerçekten.
Bunları şey yaptık. İmam Suyuti Rahimullah'ın yazmış olduğu kitapta 18 tane hadis var mesela güreşle ilgili. Peygamber sporu güreşte bir kitabı var İmam Suyuti Rahimullah'ın. Oradaki hadisleri şerhleriyle beraber okuyucuya aktarmaya çalıştım. Ama genelde kitapta durduğumuz şey genç neslin aslında telefon, tablet kurbanı olmaktansa hani güreşe veyahut da bir mücadele sporuna sevk edilmesiyle ilgili bir kitap aslında.
Evet.
Benim amacım buydu. Çünkü gençlerimiz, genç kadro işte 7 yaşından 23 yaşına kadar olan tanıştığım bu nesilde şöyle bir eksiklik görüyorum. Çok acizler. Tembellik var, kırılganlık çok fazla.
Son zamanın en büyük hastalığı bu gençler üzerinde.
Bir yani tabiri caizse sokak ağzıyla bir yumuşama söz konusu. Bunu da engellemek için ben de bir kitap kaleme alayım dedim. Herhalde bu Allah'ın izniyle herhalde bir 2-3 daha kitap çıkacak gibi gözüküyor. Çünkü yayın evinin bana vermiş olduğu teklif bana biraz daha, benim ufkumu biraz daha açtı. Belki bu kitabı tek kitapta değil de 2-3 işte aile için, çocuklar için ve profesyonel sporcular için öyle bir mentalite bir kitap yazmayı düşünüyorum.
Çok güzel olur. Çok güzel olur. İnşallah o kitaplar çıktığı zaman onların da beraber tahkikini yaparız.
İnşallah.
Gençler dedin. Gençler bizim de çok önemsediğimiz, özellikle benim çok önemsediğim grup içerisinde yer alıyor. Çünkü bugün gençlerimiz maalesef elimizden kayıp gidiyor ve tutamıyoruz. Bağımlılıkların pençesinde alkol, uyuşturucu, kumar, yani bunların içerisinde eriyip gidiyor.
Maalesef.
Bu arayış içerisinde olan, bu tuzakların içerisinde düşen kardeşlerimize ne söylemek istersin? Ne tavsiye edersin?
Ben o kardeşlere bir şey söylemekten önce aslında o kardeşleri tespit edip bir şey yapmayan abilere veyahut da değerli davetçilere, İslam davetçilerine söylemek isterim. İslam davetçilerin çok büyük eksikliği var. Yeni nesli yakalayamama sebepleri var. Mesela yeni nesil, örnek veriyorum, Marvel filminden konuşuyor, işte Thor karakterinden konuşuyor. Davetçi buna bomboş bakıyor. Halbuki davetçinin her koşulda entelektüel bir bilgi birikimiyle genç neslin damarını yakalaması lazım.
Evet, doğru.
Sadece burada gençlerle bitmiyor yani. Hani gençleri işte gençlerin şöyle eksikliği var. Evet, bir şey söylemek çok kolay, tespit edebiliriz. Ama alternatif bir şey sunmamız lazım. Bunu sunamadığımız zaman da Maalesef sonuca gidemiyoruz. Sonuca gitmemiz için öncelikle biz İslam davetçileri, ben kendimi burada İslam davetçisi olarak tanımlıyorum.
Evet.
İslam davetçilerinin en büyük görevi genç nesil ilgilendiği bütün alanlara girmek. Adam LoL mu oynuyor? O oyunu araştır. Karakterlerle ilgili şey yap, konu şey yap. Çünkü ben bunu kendi hayatımda çok tecrübe ettim. Bir Marvel karakterinin üstünden de İslam konuşulabiliyor, yani yapılabiliyor.
Kesinlikle evet.
Gençlere de şu tavsiyem, kötü arkadaş çevren olduğunu biliyorsan ilacı sensin, çevreni değiştireceksin.
Kesinlikle arkadaşlarım burada çok önemi var.
Kesinlikle.
Evet.
Arkadaş önemli, çok önemli. Çok önemli arkadaş ortamı. Arkadaş ortamı eğer iyiyse, yani İslam kitaplarına hani ulemamızın, selefimizin kitaplarında da var. Ortam takvası diyorlar buna.
Hmm.
Yani sohbetlerle ilgili Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemediği, cennet bahçesi dediği hadislerde orada olan bir kişinin affedilmesi bile hani ortam takvasının en büyük delillerinden bir tanesi.
Evet.
Yani sen de düzelebiliyorsun orada. İnsan psikolojik olarak etkileniyor.
Evet.
Zaten insan iki tiplidir. Yani iki tipi vardır bunun. Ya etkilenen ya da etkilenendir.
Doğru.
O yüzden gençlerden benim tavsiyem yani ortam kesinlikle değiştirilmesi lazım.
Evet. Senin mescit, cami yönün de çok kuvvetli. Yani sürekli böyle ortamlarda bulunuyorsun. Keza biz İslamder olarak seni de içimizde sürekli görüyoruz. Zaten beraber hareket etmeye özen gösteriyoruz burada. Mescitler konusunda yani mescitlerin bir faydası var mı sence? Burada gençleri yakalama, yani onlara yön verme veya insanları nasıl diyelim yani hidayetle buluşturma noktasında ne düşünüyorsun? Bu STK'lar, bu dernekler hakkında.
Ya mescitler evet kullanışlı, çok kullanışlı, hatta ben davet için çok önemli görüyorum. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Bu da benim tecrübem. Mesela abi ben Habib Nurmagomedov'u sürekli mescitlerde görüyorum yani.
Evet.
O da sürekli yani çocuklar diyor ki bu adam hem camiye de geliyor hem sporunu da yapıyor. Demek ki bu ikisi bir arada gidebilir. Hani bir şey temsil ediyorsam, ben bir sporu temsil ediyorsam, mesela ben o mescitte duruyorsam biliyorum ki eminim ki oradaki gençlerin bana ilgisi olacak. Etrafımda çember oluşacak.
Evet.
İşte bir Müslüman nasıl olur, sporcu nasıl olur? Buradan bir davet yapılabilir. Ve aynı zamanda ya dışarıda yaz geldi. Şu an herkes durumu biliyor. Bir sahilde bir rahat rahat bir Müslüman yani gözünü sakınması imkanı yok yani, sakınamaz. Yani böyle bir durumda mescit onlar için en büyük sığınak yani. Ashab-ı Kehf'in mağarası gibi görüyorum ben.
Evet, Allah razı olsun. Doğru kardeşim. Biz de çünkü oralarda irşad olduk. Biz de boğulduğumuz zamanlarda ben kendi adıma söyleyeyim özellikle. Oralarda çok nefes aldığım olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada bir hadisi var. Resulullah aleyhisselam diyor ki mümin mescide girdiği zaman balığın suya girdiği gibi rahatlar diyor yani. Gerçekten biz de oralar bizim rahatlama noktalarımız. Allah azze ve celle ayaklarımızı oraya sabit kılsın.
Amin. Gönlümüzü de bağlasın abi.
Amin, amin. Madalyalarından konuşamadık, derecelerinden konuşamadık.
Evet. Abi dereceler
Uluslararası şampiyonlukların var bildiğim kadarıyla.
uluslararası var. Allah hamdolsun var.
Evet.
MI birinciliğim var. Ondan sonra ADC'de bu sene altın madalya aldım Balkan Şampiyonası'nda. Evet. Yine gideceğim Allah nasip ederse. ADC'de Balkan açıkta Bosna Hersek'te Sarajevo'da iki defa katıldım. Bir tanesinde üçüncü, bir tanesinde ikinci oldum Allah'ın hamdolsun. Son gittiğimde dördüncü oldum. Allah nasip etmedi.
Türkiye şampiyonluklarım var. Yağlı güreşte de bir şeyim var. Minder'de de başarılarım var. 2009-2011 yılları arası. Allah'ım olsun. Oralarda var. MMA'de Kempo şampiyonasında başarılarımız var. Takım olarak da var.
Evet.
Sambo şampiyonasında da başarılarımız var. Yani
Ayrıca bir spor takımın var senin. Ondan Akame.
evet, PİRGE Sambo Akademi diye bir ekibimiz var.
Karamürsel'de aktif olarak.
Karamürsel'de aktiviz.
Evet.
Yani genelde genç kadro.
Nerede veriyorsun eğitimi?
Şu an Karamürsel Belediyesi'ne bağlı MOPAŞ'ta bir yer veriyoruz. Ama kendi yine öğrencim olup aynı zamanda bana boks konusunda yardım olan Eyüp Sultan Özdemir diye bir kardeşim var.
Evet.
Onun da destekleriyle beraber inşallah başka bir salonda da yine bir faaliyet vereceğiz. Çünkü hem daha çok öğrenciye ulaşmak istiyoruz. Hem de yayılıp hani bu sektörü, yani daha doğrusu bu sporu başka illere de taşımak için bir adım atmaya çalışıyoruz. Eyüp Sultan Özdemir de bunda inşallah bize ön ayak oluyor kendisi.
İnşallah. O kardeşimizi de çok severiz. Çok değerli bir kardeşimiz. Allah kendisinden razı olsun.
Amin.
İslam için, gençler için çok mücadele eden bir kardeş. Rabbim ondan razı olsun.
Amin.
İşini gücünü rast getirsin. Peki dışarıdan insanlar seninle nasıl iletişime geçebilir? Yani şimdi bu videoyu, röportajı izleyip de ben de Altay abinin kursuna, kulübüne katılayım demek isterse ne yapması gerekiyor?
Cuma günleri İslamder'e gelebilirler.
<laughs> Evet, Cuma günü genel derslerimiz var.
<laughs> Instagram, Twitter, Facebook buralarda aktif zaten. Google Altaypirge yazdığında zaten çıkıyor Allah'ım olsun.
Tamam. Instagram adresin Ege.
Altaypirge 41 diye çıkıyor zaten direkt.
Evet, Twitter adresin de var aynı şekilde.
Direkt Altaypirge zaten direkt.
Tamam. Son olarak şöyle söyleyeyim. Ondan sonra kapatalım. İslamlar hakkındaki görüşlerin nedir? Ne dersin? Nasıl bilirsin?
Vallahi iyi biliyorum bütün hani benden daha önce İslam'la hani tanışmış, daha önce çalışma yapmış bütün abilerim orada. Sevdiğim bütün abiler orada. Ben genelde şey olarak düşünmüyorum yani. Yani benden önce olan daha hayırlı amellerde bulunmuş abilerim oradaysa diyorum ki büyüklerin bir bildiği vardır. Ben de büyüklerle hareket etme metoduyla yola çıktım. Onlarla hareket ediyorum. Çok aktif bir grubuz. Yani Allah'a hamdolsun. Yani monoton bir İslam hayatı yaşamaktansa hareketli bir İslam hayatı tercih ettiğim için ben hani tek başına eve kapanıp da bir Müslüman olamam ama Resulullah Aleyhisselam ne diyor?
Sağ olasın.
Şeytan her zaman tek kişiyle beraber tek tekle uğraşır.
Evet, tek olanla beraberdir.
Ben de o yüzden bir grupla hareket etmeyi daha uygun görüyorum. O yüzden İslam derdi benim için daha iyi yani. Yani iyi olmasının sebebi de sürekli bir hareket var, bir davet çalışması var.
Allah razı olsun kardeşim.
Tam benim hayat nizamıma uygun bu şekilde.
Allah'ım. Elhamdülillah. Allah razı olsun kardeşim. Bizi kırmadın.
Amin abi.
Buraya kadar geldin. Güzel sohbetinle. Videoda aklımıza gelmeyen, sizin merak ettiğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Biz de ikinci bir çekimde Altay kardeşimizle tekrardan beraber olup sorularınızı kendisine yöneltebiliriz. Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.